Selamün aleyküm. Duşa girdim arkadaşlar. Rahatladım. Ya. Şimdi dün müydü şey sürdüğüm C vitamini. Bugün de leke giderici sürelim. Banyodan çıktım arkadaşlar. Şu an saat on iki oldu herhalde. E, denize gidecektik. Yine kaldı. Canım istemedi ya. Geç oldu. Miray'ı Rana'yı koyduk geldik falan derken. Eşimi uğurladım falan derken zaman geçti. Biraz da böyle bir uykulu modum vardı. Denize gidemedik. Neyse bizimkiler kendileri takılsınlar. Takıldılar gittiler yani. Takılsınlar öyle. Yüzmeye geldi onlar. Yüzmeye. Misafirler de gelecek. Oh. Da. Bugün amaçsız gibiyim ya. Temizlik de yapasım yok. Temizlik. Herhalde okul başlayınca benim temizlik başlayacak. Hiç yapmak istemiyorum. Arkadaşlar. Kendi başıma kaldığım zaman ev pismiş gibi oluyor. Dolaplar, molaplar, her yeri siliyorum. Şu anda temiz. İstersen bir mutfak dolabını şöyle tozunu alırım. Dün zaten salonu aldım. Hafiften. İşte böyle. Taze fasulye, nugget, pilav yapayım bugün. Yemek. Nasıl? İyi değil mi arkadaşlar? Bir an canım sıkıldı böyle. Canım sıkılıverdi gibi oldu. Taze fasulye, pilav, nugget. Arkadaşlar. Yok, kıyafeti değiştiresim var. Akşam retinol sürdüm. Etkisi var mı? Kuaföre gitmem lazım. Saçımı yarın boyayacağım. Kuaföre gitmem lazım. Kıyafetim yok, hazır değil. Kızımın nikahını bir atlatalım, ondan sonra Parla Hanım'ın beşiği, Miray'ın hediyesi, bunlar ayarlanacak. Onlara takıldım. Onlara takıldım böyle şimdi.
Kızımın nikahı. Yani nikah da ani oldu arkadaşlar. Böyle e, bir hafta önceden söyledi kızım. Yani biz öyle nikah falan tam nikah olacak olacak diye ama tam gününü biz bilmiyorduk ki. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. En son işte kızım hemen yaptı. Nikahını ayarladı. Nikah tarihini almışlar. Aslında bu ne söylüyorum ben işte bir şeyler anlatıyorum size. Bir duş aldım, biraz rahatladım ya. Biraz dedim böyle sabah erkenden girecektim, canım istemedi. Dedim şöyle biraz uzanayım, yatayım, hiç de uyumamışım. Bir video falan izleyeyim. Baktım izlenecek video da, video da yok, video derken sıkılaştırıcı da hiç sürmüyorum, unutuyorum. Akşam sürseydim ellerime şeye, şöyle kollarıma falan iyi olurdu aslında. Hadi kollarımı yine sürelim bakalım. Belki sıkılaşır. Spor yapacağım. Bugün spor var. Ama temizlik olarak belki biraz bir temizlik yaparım. Yemeği söyledim. Ee, belki bir dışarıya çıkıp elbiseyi değiştirip geliriz. Arkadaşlar. İşte öyle. Kızım bugün bir geç gidecekmiş de. Belki onunla gideriz. Belki biz eşimle gideriz. Bir sürü kıyafet var ama ben böyle farklı bir kıyafet. Yani kendim de dikebilirdim. Ama böyle gününü geç öğrendiğim için ne kendim dikebildim, ne istediğim kıyafeti alabildim. Ee, sonra alırız diye düşünüyorum. Ben geçen gün biz şeye gittik, e, Elsi'ye. Dedim ki hani sonra geldiğimizde alırım. Ben şimdi bakayım derken baktım orada öyle bir kıyafet var. Bizimkiler de iyi iyi dediler. Öylelikle aldım arkadaşlar. Şimdi böyle banyo yapmışken böyle biraz tadını çıkartayım derken aklıma bulaşık geldi. Şöyle bir duş alınca iyi oluyor işte, değil mi? Duş aldık, rahatladık. Sabah eşimle gittik, dışarıda bir çay içtik geldik. Dedim Miray kalksın da denize gidelim diye düşündüm. Hatta söyledim bizimkilere, aynı yerde misiniz? Aynı yerdeyiz dediler. Buradan şemsiye aldılar. Ondan sonra iyi hadi gideriz diye düşündüm. İyi olur bizim için de. Ama Miray'a söyledim. Miray dedi anne gitmiyorum. Zaten o arada on oldu. Derken sabah oldu erken ve gidemedik arkadaşlar. Yani geç olduğu için. Vallahi. Mutfağa bakalım beraber gelin. Şimdi çarşafı makineye attım.
Çocukların çarşafını iki haftadır falan atamadım. Dedim çarşafları atayım. Yeni alınca bir de farklı bir çarşaf olunca hep temiz gibi geldi gibi geldi gözüme. Ee, onun için arkadaşlar ben de hiç şey yapmadım. Ben bir çay içeyim de ondan sonra ellerim şimdi kremli ya, biraz böyle işlesin, ondan sonra bulaşıkları yerleştireyim. Finish kapış. Fasulye de, fasulye de kıracağım falan. Fasulye pişireceğim. Yani bunlar toplasan yarım saat sürmez. Gelin. Bir tane şey yedim. Karanlık burası da valla. Ee, bir tane şey içtim. Ee, kireçlenme için bir tablet vardı ve suya atıyorsun eriyor. Ondan içtim. Aslında benim bazen bacaklarım ağrıyor. Bana e, çaydayken doktor demişti ki, Bolvadin'deki doktor, kireçlenme var dedi. Kireçlenme için ilaç verdi. Onu da bulamadık. Öyle o zamanlar kaldı. Miray hamileyken de galiba. Sonra o senedir bu senedir bizi hiç doktora gidip de kireçlenme ile ilgili bir ilaç falan istemedik. Tahlil de yapmadılar. Kireçlenme ile ilgili hangi doktor verdiyse vermiş burada. Ee, yeni yani daha ilaç da bu kış döneminde herhalde. Ondan böyle ara ara içiyorum. Aslında benim bu kemiklerimin ağrısı falan geçiyor. Bizim Antalya'nın suyu kireçli. Onunla ilgili bir kireç olabilir mi? Olur, olur. Çok aşırı ağrıyor bazen. İçtim bayağı rahatım ha. Hiç öyle bir ağrısız yok. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi elleri biraz işlesin de ondan sonra işe başlayacağım. Yani e, bu bulaşıkları makineye dolduracağım. O arada fasulyeyi kıracağım. Fasulye yemeği koyacağım. E, işte dediğim gibi dışarı çıkamayız <laughs> herhalde. Anca yemek yapacağım. Bir spor yaparım. Derken zaman geçecek. Akşama doğru dışarıya çıkarız. Ee, benim kıyafeti değiştirir geliriz elbiseyi. Sonra işte yarın saçımı boyarım. Yarın kuaföre giderim. Başka da yapacak bir şey yok aslında. Dediğim gibi çarşamba günü nikah var. Saat iki buçuk. Ee, sabah erkenden kalkıp bir hazırlık yaparsam çok iyi olur. Mesela dolmalık biberim duruyor. Dolma yapsam, yanına böyle börek, çörek bir şeyler yapsam, ee, sonra misafirleri bize çağırsam yemek, sohbet, muhabbet, çayın yanında öyle olsa bir kızımla konuşmam lazım. Arkadaşlar karanlık burası dedim. İşte böyle. Bir Miray balkona çağırayım. Biz balkonda biraz oturalım. Sonra e, on dakika içerisinde, saat şu anda on iki. Şimdi biraz önce ağzıma bir şeyler attım. Karpuz falan attım. Karpuz çok Karpuzdan bir şey olmaz herhalde. Spor yapsam, banyo yaptım, duş aldım. Spor yapsam bir daha almam lazım. Sporu birazcık erteleyeyim. Önce bir yemek hazırlayayım. Uğrayabilirsem annemle uğrayayım. Orada bir kahve içeriz. Sonra <laughs> işte böyle arkadaşlar. Ya da annemgille yarın görüşürüz. Onların bugün akşama doğru misafirleri gelecek. İşte öyle gerçekten. Uykum var gibi ama uyuyamıyorum. Bir şeyleri stres yaptım herhalde ondan. Dediğim gibi kumaş alsaydım böyle kolay bir elbise dikerdim. Gideceğiz bugün eşimle, kumaş alacağız da. Geleceğim, dikeceğim. Böyle ışıl ışıl kumaşlar var, onlardan alıp dizde fazla bedene, yani şuraya mesela bir pile yaparım, benim göbek var ya. Ondan sonra çok askılı olmaz böyle. E, V yaka gibi olur falan, öyle bir elbise olur olur aslında. Dikebilirdim hemen, kolay şipşak. Ama kumaş almam lazım. Çarşıya gidilmesi lazım. Kıyafete bir bakayım. Elbiseye. Oradan olmazsa kumaş pazarına gideriz. Gelirim evde dikerim. Onu giyerim. O da günlük bir yere giderken olmaz. Düğünde, dernekte falan. Yani kızımın nikahında özenmek istiyorum. Hızlı olduğu için fazla bir hazırlık da yapamadık. Sanki böyle öyle işte ya. Hediye bile alamadım gerçekten. Ee, yani yeni olduğu için böyle hani hızlı olduğu için ben mesela bir bilezik alırdım falan kızıma. Kızımın bu ikinci nikahı oluyor arkadaşlar. Bir evliydi, ondan ayrıldı. Şimdi ikinci nikahı olacak. Birincisinde tamam bilezik falan aldık. Eşyaları da alındı ama şu an kızım artık eşya falan istemedi. Eşyalı evde oturmak istedi. Hediyeyi de almamız lazım yani, ne olursa olsun. Ne olursa olsun derken kızım evlenebilir de, boşanabilir de, bir daha nikah yapabilir. Gayet normal bir şey. De benim önemli olan benim orada kızımı onure etmem, kızımı mutlu etmem, ona hediye almam arkadaşlar. Hani altın alınır bizim e, biliyorsunuz düğünlerde falan bilezik, altın. Aile büyükleri bilezik alır. Bilmiyorum yani şu anda ben de böyle şokta. E, bir çiçek, bir kahve, fincan şey alsam olmaz gibi geldi bana. Kızıma çünkü. Onun için belki bir çeyrek altın ya da bir kolye ya da bir küpe gibi bir şeyler alırız arkadaşlar.
Ayarlayabilirsek alacağız artık, ne yapalım. Nasip ne, ne varsa o, o çıkacak arkadaşlar. Hepsi bu. İyi bakalım. Uyku modundayım ama uykum yok diyorum. Ee, şimdi ben böyle bir şey var. Böyle bir kahve almıştım geçen gün. Ee, menengiç kahvesi içesim var aslında. Geçen gün aldığım kahve dibek kahvesiydi galiba. Bir menengiç kahvesi içesim var. Menengiç kahvesi yapayım. İçeyim. O arada elime iyice işlesin bu e, leke giderici serum. Arkadaşlar ondan sonra tıkır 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 yapacağım her şeyi yaparım. Bu çayı da duşa girmeden önce balkona çıktım ben o arada. Hemen arkasından duşa girdim. <laughs> O çay, bu çay, o çay. Miraycığım. Miray. Kahve içer misin?
Hayır.
Balkona gelir misin? He? Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Miray, bu makineyi kim boşaltacak ya? Ben boşaltayım. Tabak kirlenmiş. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bardak alırken birkaç tane bardak yerleştirdim. Kurudu biraz ellerim. Geliyorum arkadaşlar. Her şey çok güzel. Her şey çok. Süpürgeyi bugün de çalıştıracağım. O, o süpürdükçe ben ferahlıyorum. Sanki kendim süpürüyormuş gibi oluyor. Biraz yarın olmadı, biz yarın detaylı bir temizlik yapalım arkadaşlar. Ya da salı günü. Salı günü nikaha kadar biz aparatif o bu şu hazırlarız ya da hazır bir şeyler alıveririz. Alınır. Derken bir gün önce yapsam da olur temizlik. Şu kocaman tabakları çıkartayım şuradan da olacak. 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 Olacak.
Ya var ya, en gıcık olduğum şey ne biliyor musun? Böyle bulaşık, tabak kirli kaldı mı? Dip dibe koymuşuz. O öyle kirli kalmış. Olacak. Ya da bir şeye takılmış ve makinede böyle tam yıkamamış. Şoktan gelirken patates aldım. Şok marketten gelirken patates aldım kızartmalık. Dün hepsini kahvaltıya, bir gün önce kahvaltıya koymuştum. Arkadaşlar, içerisi karanlıksa karanlıktır valla. Balkona çıkacağım zaten. Şoktan şey aldım. Ee, iki tane bar çikolata aldım. Şu Menengiç kahvesi bu. Bundan içmek istiyorum. Sonra domates, domates bir tane domates var. Çeri var domates. Çeri domates var. Bir tane domates var. Domates lazım oluyor. Domates. Ve bu sert kalmış içinde, niye? Altı tane falan domates aldım. Bir tane bar aldım. Dedim ya, bir tane patates aldım kızartmalık. Bir kilo ama böyle küçük gibi paketi. İncini. İki buçuk kilodan olan patates diye yazıyor üstünde. Ondan mıdır nedir? Bir kilo yazıyor. Yani bir kiloluk ama paket küçük. Biraz baktım baktım. Dedim ötekine baktım, o da bir kilo yazıyor. Böyle büyük bir paket gibi sanki. Aldım, yüz elli üç T L tuttu. Ee, bar yedim bir tane, ismini hatırlamıyorum. Kız öbürü nerede? Bir tane de şöyle bar aldım. Onu yedim öbürünü arkadaşlar. İşte böyle. Patates elli dokuz T L. Domates barlar altmış T L. yüz on T L. E domates de o kadar tuttu. yüz elli üç T L. Başka da bir şey aldım mı diye düşündüm, almadım. Smoothie falan almadım arkadaşlar. Smoothie birazcık belki de beni şişiriyor olabilir. Hani ödem atıcı ama şişiriyor olabilir. Onun için almadım.
Şuralar benim biraz böyle sıkıyor böyle. Buralar biraz zayıflasa iyi olacak. <clears throat> Yani kafam karışık gibi aslında ama değil. Her şey böyle planlı. Yani mesela gün içerisinde diyorum ki eşime göre hareket ediyorum. Gideceğiz, elbiseyi değiştireceğiz. Gideceğiz ya da kumaş alacağım, dikeceğim. Misafir salı, çarşamba gün gelirse e, hazırlık hemen ne yapıyorum? Zaten robot süpürse de yeterli. Gelecek oranın tozunu alırız, misafir ağırlarız. Misafir için bir şeyler yaparsam, canım isterse yaparım, istemezse yapmam. Hemen koyarım. Çayın yanına, kahvenin yanına. İkram edince ben böyle daha mutlu oluyorum. Misafir gelince, bir şeyler koyunca ben mutlu oluyorum, misafir de mutlu oluyor arkadaşlar. Onun için canım isterse içimden gelen hazırlamak. Ne yaparım dedim. Bükme yaparım. Ee, kız ne dedim? Başka bir şey daha demiştim ben. İşte o dediğimi de yaparım neyse. Şu an aklıma gelmedi. Bayağı bir on çeşit yaparım. Kalabalık oluruz. Oo, yeriz. Kızımın nikahını kutlarız. Kızım da işten çıkacak arkadaşlar. Müdür yardımcısı ya kızım. Çıkacak işten. Çıkmak istiyor, bilmiyorum. Başka bir işe mi? Vallahi ne yapacağım ben de bilmiyorum. Şöyle kahvemi yaptım. Köpürt köpürt. Güzel oldu vallahi. Şey, menengiç kahvesi. Görüyor musunuz mu? Ben bunu şimdi balkonda afiyetle içeyim. Sizi balkona çıkarmayayım. Ben kendim çıkayım. Miray'ı da çağırayım. Miray, maden suyu içer misin?
Olur.
Maden suyu içecek Miray. Ona maden suyu vereceğim. Ben kahvemi içeceğim. Görüşürüz. Sizi seviyoruz arkadaşlar.